Onur Miraç, anneciğim bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız burada nasıl bir konvoy var? Aa, Onur Miraç bunları dizmiş ve arabalardan konvoy yapmış.
Ben, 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 ben geçmedim.
Hadi gelin bakalım neler var.
Trafik sıkıştı.
Aa, trafik sıkışmış. Özür dilerim anneciğim. Bakın en sonda ne var arkadaşlar?
Bak kaç tane ambulans var. Birinci ambulans, ikinci ambulans, üçüncü ambulans, dördüncü ambulans.
Evet. Evet. Evet anneciğim. Evet, dördüncü. Ay bakın ama anneciğim bu ambulans acil duruma gidecek galiba. Bakar mısınız?
Ha, na, bak, bak.
Ay nasıl yolu açacağız? Bak anneciğim neler var onları da bir gösterelim. Bir polis arabası var.
Na, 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 na.
Şurada bir itfaiye var.
Bak bir sürü acil durum, bir sürü acil durum arabası olduğu için çok siren sesleri var.
Yine bir ambulans var. Evet.
Bakın. Na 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 ni na ni na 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 ni na.
İtfaiye var, itfaiye var. Ah, yine itfaiye, bakın Marshall'ın da itfaiyesi var.
Ni ni.
Aa, burada traktörler var. Ay çocuklar bakın. Aa, Onur Miraç Sky bile var burada. Bakın bir helikopter kurtarmak için mi geldi acaba?
Ha
Bir tane yine.
ha ha hayır da daha hızlı uçmak için hız, al, hız alıyor. Ben bilerek çağırıyorum.
Daha hızlı uçmak için.
Dit dit dit.
Tamam, çağır bakalım. Burada da bir tutucu var.
Sık, Sky, Sky, Lucky, Marshall, hemen buraya gelmeniz gerek.
Onur Miraç bakar mısınız?
Trafik sıkışır.
Aa, Onur Miraç trafik sıkıştığı için arada bakalım gelecekler mi? Bakın tutucu var. Aa, bir çöp kamyonu var. Bakın çöp kamyonu burada. Burada da bir vinç var böyle. Kalkıyor havaya. Şuradan şöyle bakın çevirince uzayabiliyor. Yine buradan böyle hop hop böyle aşağı indi.
Geldiler.
Bakalım ne geldi? <gasps> Bakar mısınız? Rubble geldi. Bakalım başka kim var anneciğim? Rubble var. Sky var. Chase. Bu Chase'de kimdi anneciğim? Rocky'ydi. <gasps> Kurtarmaya gelmiş. Peki nasıl yolu açacaklar anneciğim? En arkadaki itfaiyeyi kurtarmamız gerekiyor.
Ne?
Aa, Marshall da varmış orada.
Hangi senin arkadaşın?
Bak bu. Bunda acil durum var. Baksana anneciğim. Sirenleri var. Nasıl açacağız ki yolu?
Bi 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 bi.
Evet, hemen açmamız lazım.
İler, bak, bak, ileride ne gördüm ben füzeli.
Bak burada da ambulans var. Bunun da gitmesi lazım. Oh!
Bak ne gördüm füzeli. Füzeleri açılıyor, göstereyim mi?
Göster bakalım. Füzeleri açılan bir monster araba gördük. Evet, işte buralardan füzeleri açıldı. Harika anneciğim.
Doksan, doksan, doksan.
Çok güzel. Evet arkadaşlar ne yapalım biliyor musun anneciğim? Bence şöyle yapalım. Ne yapsın? Şuradan Rocky şu çekiciyle bunu çekerse Şöyle çalıştıralım.
Ben, ben polise dönüşüm. Bakın. Ne yapacağım?
Bunu da bakın Onur Miraç ne yapacak? Şu yoldan ayrılırsa, bu ambulans giderse bence yolumuz açılabilir. Bakın bu ambulansı çekiciyle kurtardık. İtfaiye sen de gel bakalım. Bakın bu itfaiye de gidiyor bu yola. O zaman polis arabası. İşte sen de gel. Acil durum araçları bu tarafa geçerse. Bakın küçük ambulans sen de gel. Ah! Spiderman geldi. Anneciğim.
Ee,
Aa, Onur Miraç'mış bakın. Onur Miraç kurtardık anneciğim. Ambulansı. Aa, ambulansın içine bakalım mı? Kapağını kapatalım hemen, aslanmaya gidiyor. İçi boş şu anda.
ah, ah, ah.
Şu kenardan geçiyor ve gitti anneciğim.
Ah, ama daha, daha var.
Evet daha var ama diğerlerini açabiliriz. Öncelikle ambulans gitsin. Aa bak beraber gidiyor anneciğim hepsi, gördün mü? Hop şunlar da gidiyor beraber. Şöyle götürelim yine. O zaman biz de ne yapalım? Biz artık bunları kurtardık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, bakın. Senin ne işin var trafikte?
Evet, Marshall da trafikte kalmış. Anneciğim Marshall'da kim kurtarsın o zaman? Marshall'da şöyle Rubble'ın kepçesiyle kurtaralım mı? Ne dersiniz?
Hop. Daha, bak, hey, ben kendim çıkarım. Bakın, direksiyonu çevirdim artık.
Evet, direksiyon çevirdi çıktı. O zaman biz burayı kurtardık. Artık bakalım ambulansı tekrardan bakalım. Ambulans gidiyor.
Bakın gelecek.
Görüşürüz çocuklar.